Yok, ikinci ganimete gidiyorum. Bu arada bu çiçeklerin hepsi çöpten. Şu küçücük bir ağaçtı, ben onu bidona diktim. Büyük varil bidonuna. Dur size şimdi diğer ganimeti de göstereyim. Videosuz kalmayın. Neyi? Bu da patates. Patates ne hale gelmiş. Anne. Neredesin lan?
Ne kız dükkan şeyde.
Baksana sana simit verecekti herhalde. Hayır Yüksel baktı gitti neyse.
Kim?
Gitti gitti Yüksel.
Yüksel mi?
He.
Vermedi mi?
Yo, baktı yukarıya gitti. Ben konuşmuyorum ya.
Niye konuşmuyorsun sen ki?
Ay. Niye konuşayım ya? Birbirlerine orospu deyip sonra da barışanlarla benim işim olmaz. Bunların hepsi çöpten arkadaşlar. Ha neyse ganimete gidiyor. Anam. Anne bu kaykay ya. Ya da başka bir şey. Aa bunun sapı benim şeyi olabilir. Bu ne kız? Aa bu bence anne. Ben bunu ne yapacağımı buldum. Ganimet diye buna gelmemiştim aslında ama bu da ganimet. <laughs> Ben onu kahve tepsisi yapacağım. Ne kadar güzel olur değil mi? Kaykay sandım bir an. Bence o şekilde tasarlanmıştır. Çok güzel. Piknikte miknikte de güzel olur. Sen şurada kal.